Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Emanet dizisinin Seher ve Yaman'ından yeni bir foto getirdim arkadaşlar. Gördüğünüz bu foto bir Photoshop ama ben çok beğendim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Seher ve Yaman'ın gerçek hayatta da aşk yaşamasını isteyenler yoruma bir kalp bıraksınlar. Sayımızı bilelim arkadaşlar. Siz nasıl Seher ve Yaman'ın gerçek hayatta da aşk yaşamasını istiyor musunuz? Bence çok yakışıyorlar ve çok iyi olur. Sizin de yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Şimdilik ise benden bu kadar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.